10 yaşındaki Ahmet ve 7 yaşındaki kardeşi Zeynep, annelerinin Bilge Ayşe nine için özenle işlediği bembeyaz seccadeyi hediye olarak götürüyordu. Anneleri onları uğurlarken, "Müminler ancak kardeştirler. Birbirinize Allah'ın emanetisiniz, birbirinizi koruyun" diye tembihlemişti. Yemyeşil patikada Zeynep bir kelebeğin peşine takılınca aniden tökezledi ve Ahmet'in elindeki seccade kenardaki çamurlu su birikintisine düştü. O güzelim seccadenin üzerinde anında kahverengi, çirkin bir leke belirdi. Zeynep'in yüzü bembeyaz kesildi, gözyaşları sel oldu. "Abi, mahvettim, annem çok üzülecek" diye hıçkırdı. Ahmet'in kalbine bir anlık kızgınlık düşecek gibi oldu ama hemen annesinin öğüdünü ve peygamberimizin şefkatini hatırladı. Kardeşine kızmak yerine yanına çömeldi ve ağlayan başını göğsüne yasladı. "Ağlama güzel kardeşim," dedi yumuşacık bir sesle. "Bu bir kazaydı, biz kardeşiz. Senin hatan benim hatamdır. Üzülme, beraber bir çözüm bulacağız." Durumu dürüstçe Ayşe nineye anlattılar. Yaşlı kadın, lekeli seccadeden çok, birbirini korumak için çırpınan bu iki çocuğun dürüstlüğüne ve sevgisine baktı. Gülümseyerek, "Bana bugün kumaştan bir hediye değil, Kur'an ahlakından bir hediye getirdiniz. Kumaştaki leke temizlenir ama sizin kalbinizdeki bu kardeşlik ve dürüstlük paha biçilmezdir" dedi. O gün Ahmet, kardeşini korumanın onu sadece tehlikelerden değil, en çok da üzüntüden, korkudan ve suçluluk duygusundan korumak olduğunu anladı. Gerçek kardeşlik birbirinin hatasını örten bir rahmet örtüsü gibiydi.